Gerçekten üzgünüm Guddan. Bu benim hatam. Her ne olduysa yanlıştı. Belki ben Akşat'ı doğru zamanda durdurmalıydım. Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum ama ben çok üzgünüm. Bunu bil. İkinizin arasına girdiğimi biliyorum. Ama endişelenme. Bu düğünün gerçekleşmesine asla izin vermeyeceğim.
Kesinlikle haklısın Antara. Bu düğün asla olmayacak. Akşat benden başka kimseye ait değil. Ve ne kadar uğraşırsan uğraş asla aramıza giremeyeceksin Antara. Evet. Ben Akşat'ın hatalı olmadığını iyi biliyorum. O hiçbir şey yapmadı. Dün gece ikinizin arasında hiçbir şey olmadı Antara. Öyleyse neden suçlanmalı? Aşağıda bize anlattıkların apaçık bir yalandı. Hiçbir şeyine inanmıyorum. Bu da bunun kanıtı değil mi? Dün gece Akşat'la buluşacağım zaman bu benim yanımdaydı. Sonra birden başım dönmeye başladı ve bayıldım. Kendimi çok kötü hissettim ve sonra yere düştüm. Akşat da dün gece başının döndüğünü hissetti Antara. Ve sonra ne olduğunu hatırlamıyor. Bu şal seninleydi, benimle değil, tamam mı Antara? İşte o zaman bir şeylerin şüpheli olduğunu anladım. Söyler misin? Akşat tarafından ihanete uğradığım için mi bunca zamandır sessiz kaldığımı düşün? Hayır Antara. Sessizdim çünkü düşünmek ve bu olayla ilgili gerçeği ortaya çıkarmak için biraz zamana ihtiyacım vardı. Ve Akşat'ı kimin suçlamaya çalıştığını öğrenmek istedim Antara, anlıyor musun? Ve görüyorsun ki bunun arkasındaki beynin sen olduğunu anlamam uzun sürmedi. Daha ne kadar yalan söyleyeceksin Antara? Daha ne kadar kandıracaksın bizi? Akşat sana çok değer verdi biliyor musun Antara? Ve sen ona bunu yaptın. Neden ailesinin önünde onu kötüledin söyler misin lütfen? Neden? Niye yaptın?
Söylesene, başka ne hakkında yalan söyledin? O masum yüzünün ardında başka hangi yalanları saklıyorsun acaba? Lafı dolandırmayı sevmediğini ve her zaman fikrini söylediğini söyleyip duruyorsun, öyle değil mi? Açık sözlü olduğunu söylüyorsun. Peki o zaman aklındakileri söyle bakalım.
Harikasın Guddan. Etkilendim. Neden herkesin senin hiçbir işe yaramadığını, saf ve bir şey anlamayan biri olduğunu söylediğini gerçekten merak ediyorum. Bu hiç doğru değil. Yani demek istediğim, benim içimi gördün. Akşat bile bunu yapamadı, biliyor musun? Çok etkilendim. <laughs> Aferin. Aferin sana Guddan. Bravo. Ve evet, hepsini ben ayarladım. Nişanında sana yedirdiğim tatlıyı hatırlıyor musun? Sakinleştirici eklemiştim ve <laughs> ikiniz de yediniz. Peki o notu hatırlıyor musun? Ben yazdım. Ve bilincini kaybettikten sonra gelip şalını ödünç aldım. Mışıl mışıl uyuyordun. Aramızda onun hatırladığından başka hiçbir şey olmadı. Çünkü ondan sonra bayıldı. Şansıma bak. Her neyse. Artık sırrımı biliyorsun. Öyleyse sana bayıldıktan sonra ne yaptığımı söyleyeyim mi? Bilmek ister misin?
Sürpriz nedir? Beni neden buraya çağırdın? Ne oldu? Söyle bakalım. Neden sessizsin?
Yorgunsun Akşat, bir süre dinlen. Ve sana çok değer veriyor. Sakinleştirici katılmış tatlılar yüzünden sevgili Akşat'ın düzgün göremiyordu. Beni sen sandı ve her şey sonra oldu.
Guddan, nedenini bilmiyorum ama başım dönüyor. Sanırım gitmeliyim. Bana müsaade et. Hadi lütfen. Guddan.
Biraz dinlenmeye ihtiyacım var Akşat. Ben buradayım. Ben her şeyi hallederim.
Guddan. Guddan.
Yarın sabah özel bir sabah olacak. Yarın seni ve eski geçmişimizi geri alacağım. Sonsuza kadar Guddan'dan kurtulduğumuzda hayatımız güzelleşecek. Seni çok seviyorum. Şimdi iyi geceler. Tatlı rüyalar benim sevgilim.
Antara seni bu kadar ahlaksızca bir şey yapmaya iten şey neydi merak ediyorum. Bu ucuz taktiklerle neyi kanıtlamak istiyorsun anlamıyorum.
Sana kim olduğunu göstermek istiyorum. Ve bir şeyi unutma. Akşat'a geri dönmek için herhangi bir seviyeye inebilirim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.